yirmi iki yıldır partisi iktidar olmuş. Son beş altı yıldır da muktedir. Bugüne kadar iktidarda ama muktedir değildi. Biz bunları anlatabilecek potansiyeldeyiz. Rahat ol. Başka bir şey söylüyorum ben sana. Adamların çıkış amacını söylüyorum. Meşru, haklı talepleri var. Ben diyor kendi dilimle şarkı söyleyemiyorum. Kendi evladıma istediğim ismi veremiyorum. Yasaklanıyor. Anlatabildim mi? Kendi dilimde kaset yapamıyorum. Ahmet Kaya olayları ortada, bin dokuz yüz doksan dokuzda Magazin Gazetecileri Derneği'nde söylediği sözden dolayı Kürtçe klip çekeceğim dedi ya, bir klip. O günden bugüne yapılan aşamaları zaten ben bizatihi takdir ediyorum. Belki bir takım eksiklikler, aksaklıklar olabilir. Buraya kadar tamam. Ama her Kürtlükle ilgili bir takım talepleri biz elimizin tersiyle iter, onları örgütün kucağına ötekileştirirsek biz zarar etmiş oluruz. Burada çok büyük bir rakamsal potansiyelden bahsediyoruz. dört milyon oy ailesiyle beraber on on beş milyonluk bir nüfusa tekabül ediyor. Bu da neredeyse Türkiye'nin beşte altıda biri.
Abi orada lafa girebilir miyim? Abi orada lafa girebilir miyim? Araya girebilir miyim? Şimdi dört milyon oyu hangi şekilde aldılar?
Abi
İnsanların evini gece basıp tehdit ederek, tehdit ederek siz bize oy vermezseniz biz bilmem ne yaparız diyerekten insanlar mecbur kılındı da gitti oy veriyor Doğu tarafında. Kusura bakma, şu an düzgün bir e, her insanın başında birer tane e, güvenlik gücü olsa bak bakayım oyunu kime verecek. İnsanlar gece tehdit ediyorlar.
şimdi bir, bir tekrar bir daha bir daha Fotörlü abla rica ediyorum ya. Senin bu söylediğin belki Hakkari'nin dağ köyü için geçerli olabilir de.
Bana fotoğrafı Allah deme, rica ederim, o dedelerinin dedelerinin şapkaları.
Karşı cenah da tamam peki. Oradaki karşı cenah da tam tersini söylüyor. Askerin silah zoruyla bana oy verdi diyor. Sen de diyorsun ki ben de senin gibi düşünenlerdenim.
Hayır. Benim kaç tane akrabamın benim kaç tane akrabamın başına geldi.
Özellikle kırsalda.
Benim kaç tane akrabama dedi, akrabamlarla konuştum.
Vallahi Kibar abi bizim konuşabilme şansımız yok zannedersem.
Dedi ki gece evi gelip basıyorlar. Bak
Böyle böyle
Ya
gece evi gelip bastılar.
böyle bak bak.
Bize oy vermezseniz dedi senin çocuğunu öldürürüm dediler.
bu dedikleriniz hanımefendi yirmi yıl önce olmuştur.
Senin çocuğunu öldürürüm dediler.
Bak yirmi yıl önce olmuştur.
Ondan sonra biz mecburiyetten veriyoruz. Sığınacak bir yerimiz yok.
Ama şu an öyle bir şey yok.
Köyde yaşıyoruz.
Eskiden olmuştur.
Abla rica ediyorum bir daha kesme sözümü ya. Bak şimdi cuma namazı vakti geldi. Kadınlarla delilerden başka herkese farz. Sana farz değil cuma namazı. Biz kalkıp gideceğiz. Fazla bir zamanım yok. Rica ediyorum bir daha kesme ya. Rica ediyorum. Yani bizim senin anlattığın teori kadar bizim pratiğimiz var bu hayat içinde.
Abicim hep ben mi konuşacağım peki?
Senin, bak ama senin konuştuklarının hepsini ben biliyorum.
Şimdi
Senin konuştuklarının hepsini ben biliyorum. Millet de biliyor.
abla bilmediğin ne var onu söyleyeyim.
Millet de biliyor.
Neyi bilmiyorsun?
Şimdi bizim abicim bak şimdi, bak şimdi bize ülkemize oyun oynanılıyor abicim.
Neyi bilmiyorsun? Söyle, bilmediklerinden bahsedelim.
Abicim dış güçlerin güç, e, gözü bizim ülkemizde. İsrail'in büyük projesi var.
Niye abla, senin ülkende ne var?
İsrail diyor ki ben diyor Türkiye'de bir, bir dakika abicim.
Senin bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika abla, bir şey söyleyeceğim.
İsrail, Amerika, İngiltere diyor ki ben dinle abicim dinle.
Ya abla.
Bütün Siyonist piçleri şu an uyandı. Uyandı. Kendi hizmetleri. Abicim sen dinlesene. Kürtlük Türklük olayını insanların başına koydunuz. Böyle birbirimizi yiyoruz ya. Bunların hedefleri başka ya. üç bin yıldır uğraşıyorlar İslamiyet'i yok etmek için ya.
Kenan Bey, ablanın sözünü kesme abi. Bırak abla içini döksün ya. Delirttiniz ablamı
üç
Ya fot
ya.
bin yıldır, üç bin yıldır.
ben
Abicim üç bin yıldır Siyonist piçleri Türkiye'yi, İslamiyet'i yok etmek için mücadele ediyor ya.
ben bu fotorlu ablayı yeni gördüm de.
Siz anlamıyorsunuz ya. Ee, bir tane kilisede e, e, görev yapan adam diyor ki bu Siyonist piçleri diyor bizim diyor bizim diyor kiliseyi ele geçirdi diyor.
Tekrar, tekrar selamünaleyküm.
Bizim diyor dinimizi yapmamıza izin vermiyor diyor. Bütün dinleri diyor ortadan kaldıracaklar diyor. Siz anlamıyorsunuz ya.
Abla bu bu abla bu Siyon abla Siyonizm ne demek? Siyonizm ne demek abla?
Ya bütün dünya bütün dünya Kürtlük Türklükten mi ya? Ya bu ülkede Laz da var, bu ülkede Roman da var, bu ülkede Dadaş da var, bu ülkede Çerkez de var.
Abla Siyonizm ne demek? Siyonizm. Abla Siyonizm ne demek?
Yeter lan.
Abla Siyonizm.
Kürt Türk olayı, Kürt Türk olayı be.
Abla Siyonizm ne demek? Abla Siyonizm ne demek?
Ne demek? Ne demek Siyonizm?
Ne demek?
Ne demek?
Soruyorum sana, anlatıyorsun ya.
Sana soruyorum.
Ne demek? Ya sen söyledin, ben söylemedim ki.
Ne demek?
Ha, ya abla sana soruyorum.
Tamam ben de sana soruyorum. Ne demek? Öyle gülerek söyleyin Allah
Ya bir ırkın ismi ya eskici ya.
Şimdi bu tartış, tartışma
Ya abla.
Ne demek lan? Ne demek lan?
uzar gider. Kibar Bey, bir dakika müsaade varsa bir dakika ben müsaade.
Abla.
Abi karışmayın ya, karışmayın ya.
Ya Akreis kardeş.
Bir Kenan Bey'le ablama karışmayın ya. Birbirlerinin aslında aynı şeyleri anlatıyorlar ama farklı farklı anlatıyorlar.
Aynen aynen.
Konu çok daldan dala gidiyor abi.
Neyse abla abla Siyonizmi de bilmiyor da.
Konu
Yani Akreis kardeş hak,
Ya eskici, eskici
He sen söyle
hakkını.
abi bak.
Siyonizm nedir? Sen söyle.
Aynı şeyleri konuşuyorsunuz ya.
Sen söyle.
abi konu nereden nereye geldi? Biz bir dakika müsaade varsa.
Ya size ne konu nereden nereye geldi abi? Dinlemek isteyen dinlesin, dinlemek istemeyen gidebilir. Bir Kenan abi bir şey anlatmaya çalışıyor. Ablanın algısını kırmaya çalışıyor. Yanlışlarını düzeltmeye çalışıyor.
Çok ne manyak bir şey ya.
Bırakın Kenan abi. Bir dakika ya.
Abicim kimse benim yanlışlarımı düzeltemez. Benim hepsi yüzde yüz doğrudur.
İki,
Şimdi Birben ablam
Yüzde yüz doğrudur.
iki AK Partili
kendini ifade
Tamam mı?
bile kavga etmiyor
Benim hiçbir
ederken, kendini ifade
TikTok ya.
yanlışım yoktur.
ederken bak bak sana iki dakika süre verdiğim zaman çok güzel kendini ifade ettin. Bağırmadan çağırmadan. Ama bu sefer yüksek tansiyonla konuştuğun zaman konuşmak istediğin de yanlış anlaşılıyor. Kenan Bey onu düzeltmeye çalışıyor. Bir müsaade etsen düzeltecekti ama sen müsaade etmiyorsun.
Kenan Bey neresini düzelteceksin abi?
Abla, abi e, <laughs> yani
Kemal Bey bir şey söyleyebilir miyim?
Ya Kemal Bey dur Allah'ını seversen ya. Kenan Bey lütfen buyurun.
ya şöyle aslında e, bizim memleketin tabii özellikle Cumhuriyet döneminden sonraki oluşturulan çarpıklıkları e, ne tarafı düzeltsen bombe veriyor. Bir taraftan bombe veriyor. Anlatabildim mi? Yani öyle bir hale getirmişler ki ülkeyi maalesef maalesef yani gerek idari yapıdan, gerek siyasi yapıdan, gerek ekonomik yapıdan, yani nereden tutarsan Cumhuriyet'in ilk yıllarından bu yana özellikle o e, tek rejim döneminin ülkenin insanının bir nevi zihnini iğdiş etmesi sonucu geldiğimiz nokta bu. Anlatabildim mi? Yani bugün e, o şeyleri düzeltme adına AK Parti'nin ve Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük bir mücadelesi var. Bunu anlatabilmek adına bizim bu lidere ve bu partiye destek olmamız gerekirken bazen eksik bilgiden, bazen art niyetten, bazen ön yargıyı kıramamaktan ötürü zarar veriyoruz. Şimdi ben buna dikkat ederek konuşmamı yapmaya çalışıyorum. Yani ben hiçbir demliğe bugüne kadar teröristsin falan filan demedim. Siyasi meşru bir partisin dedim. Ama silahlı terör örgütüyle arana mesafe koy demeyi de ihmal etmedim. Ekledim onu. Dünyanın hiçbir yerinde, demokratik hiçbir ülkede elinde silah olan insanın siyasete müdahalesi kabul edilemez dedim. Bunu da söyledim. Ama maalesef Türkiye'de organik ya da inorganik bir bağlantısı var. Bunu da yani kırk küsür yıldır bunun AK Parti'yle ilgili bir şey.
Peki buradan, buradan bir soru soruyorum. Kenan Bey, Kenan Bey size buradan bir soru soracağım. Bugün DEM Parti silahlı mücadeleye karşı bir tutum sergilese, e, DEM, P K K'ya karşı bir tutum sergilese, Türkiye siyasetinde yüzde yirmi oy alır mı?
Ben daha fazla bile alabileceğini yani
Hükümete, hükümete ortak olma gibi bir durum bile söz konusu olabilir mi? Olur değil mi? Buyur abi.
Bulgaristan'da Bulgaristan'da etnik kimliğe dayalı Haklar ve Özgürlükler Partisi var. Türklerin kurduğu. Türklerin kurduğu. Mesela iktidar ortağı olmuştu. Koalisyon ortağı olmuştu. Halbuki bundan on beş yirmi otuz sene önce de orada Todor Jivkov döneminde Bulgaristan'daki Türklerin aynı burada Aziz Nesin'in bir kitabı vardı. Bulgaristan'da Türkler, Türkiye'de Kürtler diye. Orada mezar taşlarındaki isimler bile kazılmıştı. Yani Türkçe isim verme yasaklanmıştı. O noktadan gelinen nokta demokratikleşmeyle birlikte Özellikle o Sovyetlerin dağılımından sonra bugün koalisyon ortaklığı yapıyor. Mecliste Türk milletvekilleri var.
Bravo.
Yani burada da burada da ki orada herhangi bir terör örgütü falan filan da yoktu. Onu da bir ayrı parantez belirtelim. Ama bugün gelinen noktada iyi bir liderle Demokratik ve Eşitlik Partisi gerek etnik bir kimlik tabana dayalı, gerek sosyal, sosyalist, sosyal demokrat, bir de muhafazakarlıkla ilgili herhangi bir dine mesafe koymadığı takdirde ben elbette iktidar ortağı da olabileceğini, yani artık koalisyonlar dönemi bitti de, yani Türkiye'de söz sahibi olabilmesinin önünde herhangi bir engel yok. Bunu da yapabilecek durumdalar. Ama Türkiye'nin konjonktörü buna uygun değil ki var abi. Yani kırk küsür yıldır süren bir terör. kırk küsür yıl ya. Ya on on beş yaşında bu olayların başladığı dönemde olan adam bugün emekli. Dağdaki terör baronlarının tamamı primini yatırsaydı şu an emekliydi ya. En düşük dağdaki baron ya Abdullah Öcalan yetmiş dört yetmiş beş yaşında, Cemil Bayık yetmiş iki yaşında, Murat Karayılan yetmiş dört yaşında, Duran Kalkan yetmiş iki yaşında, Ali Haydar Kaytan gerçi gebertildi gitti o bir operasyonla, aynı keze seksenine dayanmıştı. Mustafa Karasu yetmiş iki yaşında, Besi Hozat altmış. Düşün. Yani kaç yıldır süre geliyor bu olaylar ya. E bugün Türkiye'de AK Parti iktidarında terörle mücadelede çok etkin bir mücadele yapılıyor. Müthiş bir paradigma değişikliği var. Anlatabildim mi? Artık bırak Türkiye'de eylem yapması, dışarıdaki eylemlerinin önüne geçiliyor. Türkiye'nin sınırlarının dışında yüzü aşkın üs kurulmuş. Anlatabildim mi? Bu önümüzdeki günlerde başlayacak olan operasyonla da tamamen kökleri kazınacak. Yani bugün geldiğimiz noktada bu aslında demin önündeki siyaset alanını da genişletiyor. Ya düşünsene, İmralı tutanaklarında ya o dönemin parti ismi olarak H D P'deki bütün milletvekillerinin Kandil tarafından gönderildiğini Sırrı Süreyya Önder Abdullah Öcalan'a söylüyor. Abdullah Öcalan'ın diyor ya sizde hiç mi onur yok? Bütün listem oradan geldi diyor. Kendi konuşmaları var. İsteyen arkadaşlar girer bakar. E şimdi bugün geldiğimiz noktada bu realite üzerinde, bu zemin üzerinde siyaset yapmak güçtür. Ama biz burada bu insanları kazanabilmemiz adına AK Parti'nin yaptıklarını anlatacağız. Diyeceğiz ki arkadaşım bak, Kürtçe seçme dil verildi. Devlet güvenlik mahkemeleri kaldırıldı. Olağanüstü hal bölge valiliği o dönemde kaldırıldı. Seçmeli dersler getirildi. Üniversitelerde Kürtçe dili ve edebiyatı dersleri getirildi. yirmi dört saat T R T Kürdü yayın yapıyor. Senin milletvekilin olan Şerafettin Elçi'nin ismi Şırnak Havaalanı'na verildi. Kürt edebiyatının büyük ismi Ahmet Hani'nin ismi Ağrı Havaalanı'na verildi. En azından şu an inanıyorum Türkiye'de yüzlerce Ahmet Hani, Memuzin liseleri falan filan var.
Anlatabildim mi? Onların alfabesindeki X, W, Q harfleri alfabeye alındı. Ya bunları anlatacağız. Eksikleri mi var? Farklı talepler mi var? Zaten siyaset bunun için yok mudur? Siyasi partiler bunun için kurulmuyor mu? Halkın taleplerini icra organı vasıtasıyla yerine getirmek değil midir siyaset?
Ben, <clears throat> ben bir eskici ekleme yapmak istiyorum.
E burada romanların da...
Eskici, bir grup toplantısında D E M eş başkanı mecliste P K K'yı kınamadığı sürece, şehitlerimiz geldiği günü P K K'yı lanetlemediği sürece bizim gözümüze giremez.
Kes, ya bir, bir,
Ya Kemo, mesele senin gözüne girme meselesi değil arkadaşım ya. Burada altmış küsür milyon insan sandığa gidiyor. Buradan kimin gönlünü alabilirse siyaset zaten tam olarak budur. Bugün Recep Tayyip Erdoğan'ın hala iktidarda olmasının yegane sebebi eylem ve söylemlerinin örtüşmesidir, samimiyetidir. Anlatabildim mi? Ekonomide bir takım başarısızlıklar olsa bile adam onun samimiyetine güveniyor. Samimiyetine güveniyor. Ya düşünsene, yerel seçimlerde emekli maaşını beş bin T L artırsa, en düşük emekli maaşı, işçi emekli maaşı on beş bin ya da yirmi bin dese bütün seçimleri kazanacak. Ama o ne yapıyor? Öncelik Türkiye diyor. Öncelik benim partim ya da benim geleceğim demiyor. Öncelik Türkiye diyor. Orta vadeli program bozulmasın, enflasyonla mücadele programı bozulmasın diye seçimi kaybetme parasına popülist bir uygulamaya girmiyor. Bu onun samimiyetini gösteriyor. Yoksa iki dudağının arasında en düşük emekli maaşı yirmi bindir. Evinde videosunu
bir ben ablam, Kenan abi bir dakika, bir ben ablam neden Kenan abi konuşturmak istediğimi anladın mı ablam şimdi? Bizler konuşurken kırıcı olmayacağız, toparlayıcı olacağız. Evet, siyasetlerini eleştireceğiz.
Anladım abi, anladım da ben o şeyi söyledim ya.
Yönetimsel olarak her şeylerini eleştireceğiz. Ama seçmen bazında biraz dilimize dikkat edelim.
Abi,
Son sözü söyle, sözlerim varsa buyur bir ben seni dinleyelim, sonra Kenan abi tek.
abicim bir şey değil mi? Bak ben bir buçuk yıldır bir buçuk yıldır bu TikTok'tayım, canlı yayınlara katılıyorum. Şimdi Kürt kılığına gelip Kürt kılığında geliyorlar böyle bak yine bak orada ben kendim Kürdüm, kendimi Kürtlüğümü kullandırtmıyorum. Kürt kılığında geliyor oraya Ermenistan bayrağı açıyor. Kürt kılığından geliyor oraya İsrail bayrağı açıyor. Her beşi diyor Apo diyor.
Bravo.
Bak bayraklarla geliyorlar. Bizim Allah'ımıza küfür ediyorlar. İsrail bayrağıyla geliyor.
İster istemez senin değerlerine, senin değerlerine, örfüne, adetine uymayan bir profil çizdiği zaman sen de e, buna tepki koyuyorsun.
Her beşi Apo diyorlar. Allah'a küfür ediyorlar. Kur'an'a küfür ediyorlar. Peygamber'e küfür ediyorlar.
Bunu anlıyorum. Biz de tepkimizi koyuyoruz o konuda.
Evet, bir de artı benim Kürtlüğümü kullanıyor. Bak dilimi kullanıyor. Dilimi gelip o dille benim Allah'ıma küfür ediyor ya. İşte ben bunları demeyeceğim mi?
Evet.
Yani benim kılıma giren Ermeni değil mi bunlar? İsrailli değil mi bunlar abiciğim?
Etki tep etki tepki meselesi diyorsun.
He? Bir Kürt Müslüman Kürt'ü.
Etkiye tepki yapıyorum.
Peki.
Demin bir tane bayan çıktı ya bak yirmi dört yıldır bize faşist diyorlar.
Te-
Bak yirmi dört yıldır bize faşist diyorlar. yirmi dört yıldır bize makarnacı diyorlar. yirmi dört yıldır diyor dini kullanıyorsunuz diyorlar. yirmi dört yıl diyorlar kömürcü diyorlar. Yok ülkeyi sattı diyorlar. Yok ayakkabı tuttu diyorlar. Bakın dikkat edin, hepsini kendileri yaptı. Hepsini kendileri yaptı. Toprağa Araplara arazi satan bunlar çıktı. İ B B çıktı. Arazi.
Peki.
İstanbul'da Araplara arazi satan bunlar çıktı. Dini, dini ticarete döken bunlar oldu. Bu seçimde sığın
Kibar Bey sadece bir
Aleykümselam. Ben müsaade isteyeceğim
Kerim,
dakika, bir dakika
abi burada.
Kur'an-ı Kerim dağıttılar,
müsaade edersen
Tamam.
tesbih
Burada.
dinleyeceğim.
dağıttılar.
Bir dakika yeter bana.
Bir, bir ben ablam, bir ben ablam çok teşekkür ederim. Buyur Ak Reis. Kenan abi iki dakika daha bekle, bir beş dakika daha bekle.
Bir dakika sürmez abi benim söyleyeceklerim.
Bak, tamam.
Abi şimdi kısaca çok güzel bir söz var bu meseleyi anlatan.
Buyurun.
Her P K K'lı DEM Partilidir ama hem her, her DEM Partili P K K'lı değildir.
Bravo.
Bugün Kandil'de zaten sürekli diyor ki bak Kürtlere diyor ki size terörist diyorlar, sizi terörize ediyorlar, terörist ilan ediyorlar.
Aleykümselam.
Bu bir kere onların işine yarıyor. Yani birleştirici olmak lazım, ayrıştırıcı olmamak lazım. Bugün dört beş milyon seçmeni var. Bugün bunlar hepsi aynı P K K'lı diyemezsin. Hepsi aynı görüşte değil. Bugün bir ailede beş kardeş varsa her biri farklı görüştedir. Bugün benim ailemde H D P'de veren var. Ben yirmi yıldır ben reisi dedim bileli onu destekliyorum. Ben geçen gün bir yayında dedim kardeşim dedim. Bu bütün DEM Partililer teröristtir demek söylemi doğru değildir. Bu yüzde kırk sekize de oy vermeyenler yani Cumhur İttifakı'na bunlara da hain.
Sandığa gitmediler.
Yüzde kırk sekiz hani muhalefete verildi ya Millet İttifakı'na, bunlara da mesela hain diyorlar. Dedim bu da yanlıştır. Baktım diyor, diyor ki o zaman sen diyorsun gidin onlara oy verin. Ya arkadaş beni de neredeyse hain ilan edecek. Ben yirmi üç yıldır ben reisi destekliyorum. Ben diyorum ki bunlara hain, yüzde kırk sekize haindir demek yanlıştır. O genel seçimler için söylüyorum Kibar Bey. Yani ne nasıl sen bunlar tam içinde hain de vardır ama sen kalkıp da bu kadar kaç milyon kırk milyon insana haindir demek bu ayrıştırmaktır, bu bölücülüktür. Tam şunu diyebilirsin DEM Partili'ye, diyebilirsin ki algısını çürüt, çürüt. Diyebilirsin bak C H P zamanında o kadar Kürtlere zulüm yaptıysan şu an C H P ile ittifak içindesin. Ama senin onu e, hakaret etmen, teröristsin, şusun busun bu hiçbir fayda vermez.
Aleykümselam Ertan.
E, bir de anayasaya göre de sen kalkıp da bu insanlara sen e, terörist diyemezsin.